Aralık 2015 Cuma gününde ne var başka? Sabah sizlere bahsettim ama bir daha bahsetmek istiyorum. Bu önemli. Dün Urla Belediye Başkanı'yla konuştum. Buradaki kadınlar, anneler İsmail'de İsmail, İsmail'de İsmail diyorlar diyor. Onlara sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Ama sıkı durun. Türkiye'de 50 bin muhtar var. 50 bin. Sordum Urla Belediye Başkanı'na. Kaç tanesi kadın? 629 tane dedi bakın. 640'mış. Türkiye'de bulunan 640 kadın muhtarın 256'sı Urla Belediyesi tarafından Kadın Muhtarlar Çalıştayı'nda bir araya geldi. Pembe fularlarıyla etkinliğe katılan kadın muhtarlar 3 gün boyunca Urla'nın konuğu olacak. Onları sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Ama soruyorum, 50 bin muhtardan nasıl olur da sadece %1'i kadın olabilir? Çarpık değil mi bu? Mahallelerden başlıyor, iş yerlerine, okula, üniversiteye kadar devam ediyor. En sonunda mecliste de işte bu kadar %12'lik bir katılımla devam ediyoruz. Ama bir dakika. Bugün bir saygı duruşu. Öldürülmüş.